Abi göreve daha yeni döndüm. Birkaç gün rapor mu alsaydın acaba?
Kafanı yorma, bir şey olmaz, hallederim.
Peki.
Eve değil mi?
Başka çatışma yoksa?
Önden haber gelmiyor.
Maalesef. Siz de maşallah iyi ikili oldunuz.
Ne alakası var kızım? Yok öyle bir şey. Bu arada dinleyemiyoruz siz artık.
Yaşlılıktandır o.
Buldunuz değil mi dinleme cihazının yerini?
Doktorun kankisi sağ olsun işte. Masanın üstüne koysaymış daha iyiymiş.
Hiçbir şey anlamadım ben.
Aha. Gazete kağıdı diyorum, gazete kağıdı.
Ne diyorsun gazete kağıdı ne?
Gazete kağıdı cam silerken daha iyi sonuç veriyor diyorum. O kankine de söyle parfümünü değiştirsin. O da spreyi gibi kokuyor.
Çok istiyorsan kendin söylersin.
Ferhat.
Soruları ben sorsam daha iyi olur. Senin bu olayla alakan var mı dayı? Tek soru, tek cevap. Bana net ol dayı. Ben yedim onu. Ben yedim, sen rahat ol. Kimse bizi dinlemez. Sen bana cevap ver.
Şahin'in işi.
Bitti diyordun ya. Zafer yemekleri falan veriyordun. Kızı falan diyordun. Bitmedi mi? Sağ olsun. Yeter ki o sağ olsun benim kardeşim. Ama biliyorsun bizim peşimizde. Onun düşmanı değil anca müttefiki olur.
O iş öyle değil Ferhat. Adam bizi mezara sokmak istiyor. Bizi hapse tıktırmak için uğraşan birisi müttefiki değil ancak rakibi olur. Ama Şahin rekabetten hoşlanmaz. Adam bizi içeride değil toprak altında görmek istiyor. Bunun için de en fazla bir yıl ömrü var. Bunu anlamıyor musun? Adliyedeki muhbirime sordurdum. Sevgili kardeşin Şahin'i araştırmaya başlamış. Onun da kulağına gitmiş olacak ki ipini çekmiş.
Bunun hesabını verecek bana. Benim kardeşime sıkmak neymiş, bunun hesabını verecek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.